Hiçbirimiz de mükemmel değiliz. Hepimiz kusurluyuz. Şeytan bu sefer bize birbirimizin kusurunu söylemeye başlar, göstermeye başlar. Bahsederiz, her nefis kendini mükemmel tanır. Mükemmel bilir. En iyisi odur zaten. Herkes en iyidir. Bir şey söylendiği zaman da kesin yanındakine söyleniyordur, kendisine değil. Falanca adamın kusuru şudur, filancanın şudur, filancanın şudur. Herkes kusurludur, bir kendisi değil. Gözündeki odunu görmez de kardeşinin gözündeki bir saman çöpünü görür. Şeytan öyle gösterir insanı. Niye? Aradaki muhabbeti bozsun. Çünkü muhabbet salih amel. Çünkü muhabbet olduğunda şeytan onları kandıramıyor. Çünkü muhabbet olduğunda, rahmet olduğunda Rabbul Alemin'in yolundan gidiyorlar. Hep beraber gidiyorlar. Bu açıdan kardeşlik hukuku önemlidir. Kimin kiminle kardeş olduğu da önemlidir.